16 Şubat'ta ilimiz genelinde eş zamanlı 13 ekip 50 personelin katılımıyla 11 ayrı adreste yapılan aranan şahıslar uygulamasında toplam 8 şahıs yakalandı. İşlemleri sonrası çıkartıldıkları adli mercilerde tutuklanarak Nevşehir cezaevine gönderildi. 16 Şubat'ta Ürgüp İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından farklı suçlardan aranan 3 şahıs yakalanarak adli birimlere teslim edildi. Nevşehir İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından 24 Aralık'tan günümüze kadar yapılan Nevşehir Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde gerçekleştirilen planlı çalışma kapsamında 4 hedef şahsın 12 ara yakalaması yapıldı. 15 Şubat günü düzenlenen operasyonda 16,45 gram metamfetamin, 12,16 gram esrar, 1,64 gram bonzai, 1,03 gram plaka esrar, 16,55 gram kenevir tohumu, 1 adet pompalı tüfek, 30 adet fişek, 1 adet pala, 1 adet puyp, 2 adet hassas terazi ele geçirildi. Uyuşturucu madde ticareti yapma ve sağlama suçundan işlem yapılan MÖ, UB, SY ve LK isimli şahıslar 15 Şubat günü gözaltına alınarak sonraki gün işlemleri bitimi sevk edilmiş oldukları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Nevşehir İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nün uyuşturucu çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Nevşehir İl Emniyet Müdürlüğü Ürgüp İlçe Emniyet Müdürlüğü tarafından son bir hafta içerisinde düzenlenen operasyonlarda aranan 3 şahıs yakalanarak adli makamlara teslim edildi. Bu şahıslardan ikisi şüpheli tutuklandı, iki şüpheli şahıstan 6,7 gram metamfetamin ele geçirilerek şahıslara adli işlem yapıldı. Evden hırsızlık olayıyla ilgili iki şüpheli şahıs olaydan kısa bir süre sonra hırsızlıkta çalınan 28 parça eşyayla birlikte yakalandı. Her iki şahıs da tutuklandı. Emniyet ekipleri tarafından 109 araç trafik yönünden kontrol edilerek 92 araç sürücüsüne muhtelif konulardan idari para cezası uygulandı. Bir maddi hasarlı trafik kazası, bir yaralanmalı trafik kazası meydana geldi. İl merkezi ve ilçelerinde Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ve Bölge Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan çalışmalarda 18 araç trafikten men edildi. Trafik şube ekipleri tarafından 5300 araç sürücüsünün kontrolü yapıldı. Bu bir hafta içerisinde 16 maddi hasarlı kaza, 10 yaralanmalı kazada 16 şahıs yaralanması meydana gelerek 18 araç trafikten men edildi. 1582 araç sürücüsüne işlem yapıldı. Aranan şahısların yakalanmasına yönelik Nevşehir genelinde aranan şahısların yakalanması için aranan şahısların yakalanmasına yönelik yapılan çalışmalarda istihbari ve yol kontrol denetleme noktalarında 19 şahıs yakalandı. Çeşitli suçlardan aranan 19 şahıs yakalanmış, bunlardan 10 şahıs çıkarılmış olduğu adli mercilerce tutuklanarak Nevşehir cezaevine teslim edildi.
Nevşehir Cumhuriyet Başsavcılığı ile koordineli şekilde son bir hafta içerisinde Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince yapılan çalışmalarda Cinayet Büro Amirliğince yapılan bir kasten yaralama olayında 5 şüpheli şahsa işlem yapıldı, 4 şahıs tutuklandı ve bir şahsa adli kontrol kararı verildi. Hırsızlık ve Otohırsızlık Büro Amirliğince yapılan çalışmalarda toplam 8 olayda 5 şüpheli şahsa işlem yapıldı. 1 şüpheli tutuklandı. Yan Kesicilik ve Dolandırıcılık Büro Amirliğince yapılan çalışmalarda 7 dolandırıcılık olayında toplam 7 şüpheli şahsa işlem yapıldı. Ahlak Büro Amirliğince yapılan çalışmalarda bir cinsel taciz olayındaysa 3 şüpheli şahsa işlem yapıldı. Aranan Şahıslar Büro Amirliğince yapılan çalışmalarda haklarında çeşitli suçlardan dolayı yakalama ve aranması bulunan 11 şahıs yakalanarak adliyeye sevk edildi. Yakalanan şahıslardan 6 kişi tutuklandı. Emniyet ekipleri tarafından düzenlenen faaliyette 3 şüpheli şahıs kontrol edildi. 1 adet ruhsatsız tabanca ve tabancaya ait 3 adet fişek ve kabza kısmı 11 cm, kesici kısmı 9 cm olan bıçak ele geçirildi. Şahıslar hakkında adli işlem başlatıldı. 14 Şubat'ta Nevşehir genelinde uyuşturucu madde bulundurmak ve kullanmak suçlarından toplam 12 olayda 20 şahıs hakkında şüpheli olarak işlem yapıldı. Yapılan çalışmada 3,62 gram kubar esrar, 2,08 gram plaka esrar, 12,29 gram metamfetamin, 12 gram sentetik kannabinoid maddeleri ele geçirildi. Müstehcen yayınların üretiminde çocukları kullanmak suçundan aranması bulunan Afganistan uyruklu bir şahıs ve illegal giriş konusunda hakkında idari işlem yapılan Afganistan uyruklu iki şahıs, Nevşehir İl Göç İdaresi Müdürlüğü'nce alınan karar doğrultusunda Ankara Geri Gönderme Merkezi'ne sınır dışı edilmek üzere 11 Şubat günü teslim edildi.